Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size acı biber turşusu nasıl yapılıyor onu anlatacağım jalapeno biberiyle. Bir buçuk kilo biber aldım. İkiye ayırıyorum arkadaşlar. Büyüklerini ayrı, küçüklerini ayrı. Büyüklerinden böyle keserek yapıyorum ben jalapeno biberi turşusunu. Ee, küçüklerini de közleyerek farklı bir turşu yapıyorum. Onu da sayfamı ziyaret ederseniz orada bulabilirsiniz. Güzelce yıkadım. Böyle doğruyorum. İsterseniz tahtada, isterseniz elinizle doğrarsınız. Ben genelde böyle elimle doğruyorum. Ama lütfen elinize eldiven giyin. O an belli olmuyor. Sonradan çok yanıyor elleriniz. Benim evde eldiven kalmamış. O yüzden mecbur böyle yaptım. Sonra bayağı yandı yalnız elim. Böyle güzelce doğruyorum. İsterseniz içini temizleyebilirsiniz. Ama temizlemezseniz daha acı oluyor. Acı severler böyle tohumuyla beraber yapabilirsiniz. Çekirdeğiyle. Ee, bir şey kavanozun altına sarımsak ve tane kişniş koyuyorum. Bu kadar yeterli. Ondan sonra biberlerimi koyuyorum. Arasına biraz daha sarımsak atıyorum. Ve güzelce kavanozumu dolduruyorum. Bastırarak da yapabilirsiniz. Ben çok bastırmadım. Su koyunca birazcık havaya kalktı hatta. Böyle üç kavanoz oldu. Ee, yedi yüz elli gramlık kavanoza bir tatlı kaşığı kadar şeker, bir yemek kaşığı da kaya tuzu koyuyorum. Kaya tuzu yoksa turşuluk tuz da olur. Dilerseniz biraz da limon tuzu koyabilirsiniz. Benim evde yoktu, o yüzden koymadım. Yarım çay bardağı da sirke. Herhangi sirkeyle yapabilirsiniz, hiç fark etmez. Ve üstüne su. Normalde ben soğuk suyla yapıyordum. Ama daha hızlı olsun, bir haftanın içinde olsun ve size videosunu çekeyim diye kaynar suda yaptım. Ama benim tavsiyem oda sıcaklığındaki suda yapın. Biberiniz daha kütür kütür olur. Yoksa sıcak su biraz yumuşatabilir. Ama hızlı bir, e, olmasını istiyorsanız, hızlı, hızlı bir etki istiyorsanız sıcak suyla yapın derim. Evet, sterilize ettiğim kavanozlarımı ve kapaklarımı üç ileriye bir geri taktiğiyle kapatıyorum. Evet, bir ara, bir hafta geçti. Gördüğünüz gibi turşum hazır. Evet, şöyle açıyorum. Afiyetle yiyoruz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.